İki tane de reflektörümüz var. Şimdi e, bu reflektörleri de anlatalım nerede kullanılacağını. Bunların üzerinde gördüğünüz gibi burada maksimum iki yüz metre, minimum yüz metre mesafeye koyun diye bir şey var. Bunu e, bizim ehliyet sınavlarında şöyle söylüyoruz. Şehir içi otuz metre mesafe aracın bir adet önüne ve bir adet arkasına. Şehir dışında ise yüz elli metre mesafe en az. Bunlar en azdır. yüz elli metre mesafe yine aracın bir adet önüne, bir adet arkasına yerleştirmekle yükümlüsünüz. Bu bir kaza durumunda olabilir ya da bir arıza durumunda olabilir. Diğer yol kullanıcılarını uyarmak zorundasınız. Bu sizin göreviniz, unutmayın. Şimdi reflektör kutusunu açacağız. Bir tane örnek kurulum yapalım. Nasıl açıldığını ve kullanıldığını da görebilirsiniz bu durumda. Kutunun içinden çıkarıyoruz. Bir, bu arada arkadaşlar bunları saymakla yükümlüsünüz. Nasıl açıldığı, nasıl kurulduğu konusunda sınavda tabii ki sorumlu değilsiniz. Sadece trafik setinin içerisinde neler olduğunu söylemekle yükümlüsünüz sınavda. Yani reflektörü, iki adet reflektörüm var ve bunları şehir içinde otuz metre en az, şehir dışında yüz elli metre olmak üzere aracımın önüne ve arkasına yerleştireceğim diyor. Gördüğünüz gibi burada bakın üçgen şekli oluştu. Hemen orada bir küçük düğmeye takıyorum uç tarafını. Sonra da ayaklarını açıyorum. Orada metal ayakları var gördüğünüz gibi. Onlar sağa sola açılacak şimdi ve e, yani amaç bunu yerden biraz yüksek bir yere koyup e, daha görünür olmasını sağlamak. Reflektörlerimizi de bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde de yola yerleştiriyoruz. Son hali şöyle olmalı. Gördüğünüz gibi.